Dediniz server'a. Bunları OpenCV'nin Stitch'ini çağırdınız, birleştirdiniz.
Birleştirildi.
Bunu iki kişi yaptınız.
İşledik.
Bir de ikinci dönemde yorum yapacak.
İki güne devam var. Evet. Öyle düşünüyorum. Şimdi içeriğimiz şunlar. Ee, önce fal bakmanın ne olduğunu anlatacağım kahve falı. Fal veri tabanı nasıl oluşturuldu ve fincan resminin birleştirilmesi konusunu anlatacağım. Ve kullandığımız araçlar, diller ve sunucu tabanlı operasyonlar. İlk olarak fal bakma eylemi. Ee, normalde fal bakmanın farklı çeşitleri var. İşte tarot falı bakma, kahve falı bakma gibi. Biz ama bu projede e, fal bakma olarak kahve falındaki e, kahve fincanında arta kalan kurumuş kahve tortuları üzerinden yapılan geleneksel işte kahve, kahve falı bakma olayına el attık. E, Elen Sök'ten yapılıp, yapılan bir çalışmadır. Fal yorumlayıcısı tarafından kahve fincanında normalde fal bakma işlemi şöyle oluyor. Yani günümüzde fal yorumlayıcısı, falı yorumlayan kişi kahve fincanında arta kalan e, bu kahve tortularından günlük yaşamdan bilinen şekillere benzetme yapılır kişi tarafından. Ve benzetme yapılan bu resimler kişinin te- tecrübe ve hayal gücüne bağlı olarak yorumlanması olur. Yani normalde fal bakma işlemi günlük hayatta bu şekilde yapılmaktadır. Bu yapılan e, işlemleri biz e, bilgisayar teknolojisi kullanarak yapmaya çalıştık benzetme olarak. Fal veri tabanı nasıl oluşturuldu? Fal veri tabanında şöyle, istemciye iletecek fal cümleleri için alanlar oluşturuldu. Fincan resimlerinden edilecek patternlar için alanlar. Bunlar e, patternlar bitmap reprezentasyonları olacak. Bitmap array tutulacak. Blob objesi olarak. Sonra kişilik çıkarımı ve eşleştirmesi için bazı alanlar. E, ve istemci profil bilgilerinin tutulduğu bazı alanlar. Çünkü bu profil bilgilerinin bizi fal patternlarıyla ilişkilendirip kullanıcıya akıllı, mümkün olunca hani daha anlamlı cevaplar vermek için kullanacağız. Ve bu alanlar birbiriyle ilişkilendirilmesi. <clears throat> Fal veri tabanımız e, genel olarak bu şekilde şeyini, e, Entity Relationship diyagramı bu şekildedir. E, işte kullanıcılar ilk önce üyelik sistemini zaten arkadaşım anlatması sebebi üyelik sisteminden ziyade yani kasıt orada kullanıcıdan bilgiler almak. İşte adı, soyadı, cinsiyeti, ilişki durumu ve doğum tarihi. Burada doğum tarihi gün, ay, yıl olarak anlıyorsunuz. Çünkü buradan kişinin e, burç bilgilerini de alıp bunu da kişilik çıkarımında kullanmak için düşünüyoruz. Çünkü kişilik çıkarımında burcun çok fazla önemi olduğunu düşünüyoruz. Ee, işte karakterisini oluşturma, fortune şey, e, kahve, şey patternların fincanlar, fincan resimleri pattern oluşturması için tablo şey, e, veri tabanı tablo hiyerarşisi ve fincan resminin birleştirmesi. Birleştirme için e, başarı kriterlerimiz e, fincan resminden mümkün olduğu kadar ortak alanların bulunmasıydı. Yani şimdi e, kahve fincanlarından mümkün olduğu kadar fazla resim çekip fazla ortak alanı bulup bulmamız gerekiyordu. Fazlaca ortak alan olduğu fincan resminin çekilmesi buna bağlı tabii dediğim gibi fazla olması. Fotoğraf çekimde bir de çekim başarısı, yani dediğim gibi arkadaşımızın, Cihan arkadaşımızın e, çekerken sabit bir şekilde üstten yani hareket ettirmeden çekmek gerekiyor. Ve ışık miktarları, bu da çok fazla etken başarı, yani fotoğrafın birleşmesindeki başarısı, başarı etkeni. E, resimler birleştirirken mesela dediğim gibi daha demin de on resimden yalnız bir resim böyle en başarılı hali bu oldu.
altı yani on tane resim böyle ayrı ayrı on tane e, parti çektik. En başarılı görüntü buydu. Diğerleri böyle ayrı dağınık ya da şey abi daha fazla resim isteniyor.
Arka plan ayırsanız olacak o.
Evet. Arka planda işte şey e, referans artık bir tablo koyup o şekilde deneyip
Şey dedim ben, e, bir tane e, fal firmasından tepsi, özel üstü patternlı tepsi olsun. Tepsinin ortasına koyup çekmek zorunda olsun. Tepsiyi de parayla almak zorunda olsun falan gibi.
Yok, gerek yok. Arka planın bir resmini çekseler.
Önce.
Önce, tamam mı?
Hı hı.
Arka plan resmini.
Kalibre.
Onun özelliklerini öğreniyorsun sonra. Sonra OpenCV'ye stitch yaptırırken bu özellikleri kullanma falan diye bir şeyler söylüyor. Bunun çalışmasının nedeni ne biliyor musun? Fincan resmin yüzde seksenini oluşturuyor o yüzden. Feature match ederken arka taraftaki feature'lara dikkat edememiş o yüzden.
Ama hocam biz bunu arka tarafı bu sefer hani normalde ben onu düşündüm. Sadece hiç arka tarafı yapmadan yakın daha yakına çektik. Yani bulanmayabiliyor yani.
Yeteri kadar feature yoktur o zaman. Yeteri kadar kahve şey yoktur. Beyaz bir alan kalmıştır.
En başarılı yani on partiden bu en başarılı görünen bize çekim oldu.
Yani şu yukarıdan çektiğimiz resimden daha mı iyi diyorsunuz şimdi?
Evet.
Yani bu üç yüz altmış derece açılmış hali gibi yani.
Evet yani açıyoruz sonuçta bir tablo halinde açıp ondan pattern çıkaracağız sonra yani onun için bu şekilde tab göstermeye çalışıyoruz. Zaten buradan pattern çıkarırken e, düşündüğümüz şeyler yani makine öğrenmesi yapıp şu şeylerin çizgilerin hani belli bir tek etiketleme koyup o şekilde çıkarmayı düşünüyoruz. Sonuçta hani içinde bir obje tanıma falan işlemi çok zor yani bir şey. Şurada hani bir şey obje <laughs> kalbe benziyor falan bir şey yapamayız. <laughs> İnsan bile sonuçta bakarken hani diyor ki bu kalbe mi benziyor bilmem ne diye ara, iki arada bir derede kalıyor. İşte bunu biz hani buradaki etken makine öğrenmesi bazı şu e, şeyleri çizgileri etiket, etiketleyip artık başarılarını artırmaya çalışacağız. Kullanılan araçlar diller. Sunucu uygulama yazılması için P H P Object Oriented beş sürümü kullanıldı. E, fal veri tabanı sorguları için S Q L kullanıldı. Fincan resmi birleştirmesi C plus plus OpenCV ve OpenCV'nin şu an iki nokta en son sürümü olan iki üç bir sürümündeki beta aşamasındaki Image Stitching modülü kullanıldı. Bu bir modül yani sadece fonksiyon falan değil. Adamların alt tarafta işte yani bunu en iyi bunu bulabildik yani şey olarak hani hazır algoritmalar olarak kullanabileceğimiz.
Şey yapsak. Her resmin falına ayrı baksak, fal cümlelerini birleştirsek.
Evet.
Hmm.
<laughs> O da biraz hocam boş.
Tamam.
<laughs> Zaten tamamen fal e, hani sıkma işi olduğu için fal oluyor hocam.
Tamam, konuşalım.
<laughs> Aslında o da olabilir yani ama hani burada amaç hani görüntüyü de biraz baştan.
Yaparsan yap olmaz aslında bir açıdan.
Proje olmaz o zaman.
Evet uğraşalım. <laughs> Ee, sunucu tabanlı operasyonlar. Fal baktığında kişiden kişisel bilgilerin alınacağı üyelik formu dataların hani dataları gelecek benden. Bunları alıp işlenmesi ve kişiyi sisteme dahil etme. Hani bu profil bilgileri gelecek. Profil bilgilerini database'de ilişkili olduğu yerlere koyacağız. Ee, ve istemciden gelen verilerin tabii bunları validasyon olacak.
Sonuçta e, bir de hani bu mobille web'in etkileşimi bir proje olacak. Çünkü bir de hani bizim diğer böyle hani geleneksel Android projeden farklı olarak fazla data, fazla resim yollama işlemi var. Yani beş tane resmin sunucuya yollanma işi biraz şey, e, çetrefilli bir iş. Çünkü bunda network durumu, band genişliği falan, ondan sonra resimlerin validasyonu, sonra başka yani güvenlik, bu konular tabii bunlar da göz ardı edilmedi. Bunlar da sisteme dahil edildi. Yani bu dönem zaten sistemin altyapısını hazırlayıp yani ikinci döneme hazır olacak. Zaten Haziran'a kadar bir ticari projenin ortaya çıkması gibi planımız var. Ee, resimler normalde vardı. Buraya bir sürü resim vardı. Normalde arayüzler falan yapıldı ama buraya koyamadım tabii. Sonra e, fal resimleri sonra belli bir dizine tutulacak e, ve saklanıp yönetilecek. Çünkü bu resimler e, sonradan fal, e, kişinin işte loglama için kullanılacak. Sonra feedbackler sonradan geliştirme için kullanılacak şeyler için gerekli. Bu yönetme e, dizinde, resimde yönetilip ve saklanma olayı. Fincan resimlerin işlemede kullanacak. Bir de işte e, harici bir executable bir program uygulama olacak sunucuda. Sunucumuzda bunun için Windows bir server olması gerekiyor. Linux'ta executable program çalıştıramıyoruz. Ee, işte OpenCV'de oluşturduğumuz, C plus plus'ta oluşturduğumuz executable programı sunucuda belli bir dizinde tutarak gelen resimleri bu executable üzerinden çalıştırıp bir bitmap resmi oluşturuyoruz. Bu bitmap resmi de işte ikinci dönem düşündüğümüz pattern oluşturup database'e kaydedeceğiz. İşte ona göre sonra ilişkilendirip belli bir sonuç döndüreceğiz. Kişilik bilgileri ilişkilendirip. İşte sunucuda şimdi yollanan fotoğrafları hani sunucuya ulaşıp ulaşmadığını görmek için basit bir arayüz yaptık sunucu tarafında. Ee, işte fincanlar resimleri bu şekilde geliyor. İşte tutuluyor. İşte işlenip kullanıcıya normalde gönderiliyor. Ama sunucuda görmek için, fotoğrafların ulaşıp ulaşmadığını görmek için tarih ve zaman aralığında böyle bir arayüz yaptık basit.
Resimleri bir daha göstersene. Beş resim mi çekilmiş?
Evet, beş resim çekiyor.
Bir kullanıcı yani.
Hocam onu normalde şöyle hani ne kadar çok çekeriz o kadar iyi ama şimdi bir de Android hani mobil ortamdan yolluyoruz resimleri.
Anladım nedense.
Hani çok fazla artınca da iş bu sefer yük artıyor çünkü band genişliği ve internetin hı-, şeyi, e, durumu, adamın hızı, yani herkes Edge hızına bağlanıyor şu an mobil.
Vatandaş da bir de vatandaş da çekemez.
Evet, vatandaş çekiyor. Edge hızına bağlanıyor çünkü çoğu insan.
Beş taneden fazla çekiyorsan kesin.
üç T G falan var. Bunlar çok hızlı olmuyor. Onun için, e, onu nasıl, e, fotoğraf sırasını nasıl ayarlayacağız?
Sırası da yok bunların ya.
Sağ
Sırası da yok değil mi? Şöyle şöyle. Şu ilk resimde son resimde aynı zaten birbiriyle.
Aynı değil hocam.
Ben şey önermiştim. Bir tane kutu yapalım, içine kamera koyalım, fincanı koysun, fincan dönsün diye. Tablolu mikrodalga fırını gibi.
Evet.
Evet, o şekilde.
Ama firma onu şey yapmadı. Hani hocam onu yapamayız, satamayız falan dedi.
Hmm. Eğer öyle olsaydı line scanner gibi böyle satır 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 birleştirebilir.
Tabii tabii tabii. Aslında onu da yaparız. İkinci dönem başkasına vereriz onu.
Yani esas da bunun üzerinde bir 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 e, şey bardak, tabak, çanak onların resmini çekip böyle e, unwrap yapan şeyler var, sistemler var. Onunla ilgili bir sürü paper falan filan da var ortalıkta. Gelseydiniz verirdim onları falan ama sizin pek o şeylerde gözünüz yok herhalde. Daha çok bedava
Yok hocam aslında.
Hocam aslında
olsun hocam, yapılmış olsun bize ne uğraştırma bizi falan.
Ben şöyle <laughs> Yok.
Tamam, soru var mı arkadaşlar başka?
Ee, devam edeceğim.
Zamanı bitti ama.
<laughs> Çok az bir şey kaldı hocam. Bir tane şey kaldı, konu kaldı, onu hemen söyleyeyim. Çok zaten uzandı.
Konuyu bence bırak geç, sonucuna geç ya.
Tamam. Hocam sonuç olarak e, işte gelen sistemimiz bu şekilde olacak.
Zamanımız çok çünkü.
Hani fincan resimleri gelecek, sunucu tarafında işini, fal yorumları gelecek. Tabii burada sallama fal yorumları. Kişinin mobil ortamda böyle fal yorumları gelecek.
E biz nasıl kontrol edeceğiz sizin başarılı olup olmadığınızı?
Başarılı nasıl kontrol ediyoruz hocam? Normal fotoğrafları çekeceğiz.
Ha?
Sonra kişinin mailine, e-mail'le fal yorumları gelecek. Tabii sistemi ben göstereceğim ayrıntı bir şekilde.
Fotoğrafı çek, fotoğrafları ihmal et, adama bir tane uyduruktan cümle yolla. Biz sizin başarılı olduğunuzu nasıl hissedeceğiz?
Hocam zaten şimdi şöyle bir şey, uyduktan zaten geliyor şu. Çünkü o kişilikle ve patternlarla eşleştirme işi ikinci dönem yapılacak şey. Başarılı bir bu dönem bu dönem başarı kriterleri şunlar.
Ama bu dönem, bu dönem nasıl?
E, fotoğrafların mükemmel server'a yollanması. İkincisi serverda bunların tutulup aynı zamanda e, bu resim birleştirme olayının en son birleşmiş halini görmeniz ve e, şeyde kullanıcıya şey maille şu fal cümlelerin gönderilmesi ve database'in tasarımı hani gösterilmesi, onları hepsi gösterecek arka planda ne yapıldığını.
Kullanıcıya e-mail gönderiliyor mu şu anda?
Gönderiliyor.
Sabit bir tane cümle gönderiyorsunuz.
Yani iki tane sabit bir cümle gelecek. Normalde o akıllı hale gelecek.
Tamam.
İşte bu sonuç olarak mobil web girişi bir yapı oluşturuldu. Tecrübe kazanımı konuda. Kullanıcı verilerin işlenmesi yönetilmesi, görüntü işlemi, verilerin anlamlısı ilişkilenmesi, görüntü birleşiminde başarılı sonuçlar çok fazla tabii ki elde edilemedi. Ticari düşünüldüğü için.
Tamam.
Referanslarım.
Ne referansların bir çeksene.
Sorularınız?
Bizim Türk kitap vardı, onu koymamış.
Hocam normalde çok şey var da.